Dostlarım selam. Bana sakın şey demeyin. Yeter artık koç kadın sürekli koç tişörtü giyiyorsun. Çünkü büyük tişört ve evde yani böyle rahat oluyor böyle tişörtler giymek. Bu arada alnımdaki sivilce gerçekten 3 videodur falan <laughs> gitmedi. 3. gözümün üstünde tam sanki böyle 3. gözüm tıkanmış gibi. Neyse şimdi birazdan yoga yapacağım ama yapmadan önce birazcık konuşmak istedim. Çünkü böyle bu aralar hem böyle birazcık üzgündüm ama böyle bir yandan kendime gurur duyuyorum ve bunları birazcık sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü gerçekten sizin sayenizde çok fazla emeğiniz var üzerinde, anlatacağım şimdi. Ve son dönemde YouTube videolarımda aslında düşüş oldu diye böyle çok depresyona girmiştim kendi kendime. Acaba başarısız mıyım? Acaba işte sadece eğitim videolarımı çekmem gerekiyor, ne yapmam gerekiyor, işte neyi yanlış yapıyorum falan. Böyle kendimi çok yargıladığımı fark ettim. Ama sonra dedim ki İrem, hayatta inişli çıkışlıyken YouTube'un nasıl sadece çıkışlı olmasını bekliyorsun? YouTube'da inişli çıkışlı olabilir. Bu çok doğal, bu çok normal. Sen yaptığın işini yapmaya devam et. Aynı sevgiyle, aynı tutkuyla, aynı aşkla yapmaya devam et dedim. Ve yapmaya başladım. İzlersiniz, izlemezsiniz canınız sağ olsun sizin. Çünkü gerçekten beni böyle seven insanların olduğunu bilmek, ne bileyim insanların hayatına böyle katkımın olabildiğini hissetmek beni çok heyecanlandırıyor. Mesela ben YouTube stüdyoda geziyordum, şunu fark ettim. Bir yıl önce bugün şu videoyu koymuşum kanalıma. Saat 6'da uyanmak, işte sessiz vlog, sabah rutini falan. O günkü İrem'le bugünkü İrem arasında tam olarak bir yıl var. Ve bu bir yıl içinde ne kadar çok şey başardığımı fark ediyorum. Ve bu yüzden size gerçekten çok teşekkür ederim. Hep bana destek oldunuz, hep bana güzel yorumlarınızı yaptınız. Ya tabii kötü yorum da oldu ama anladınız mı? Yani hep benimleydiniz. Ne bileyim eksik yönlerimi bana söylediniz. Yani sizin sayenizde kendimi geliştirdim. Yapıcı eleştirileriniz oldu bana, çok beni motive ettiniz, morallendirdiniz. Final haftalarında bile hani YouTube'a video içerik, video yükleyebilecek kadar beni motive ettiniz. Bu yüzden çok teşekkür ederim. Mesela şu anda bu vlogumu farklı bir kamerayla çekiyorum. Sony'nin kamerasıyla çekiyorum. Çünkü Sony ile bir işbirliği yapıyoruz şu anda. Ve bu da o kamerada işte işbirliğinin içeriğinden biri. Bir yıl önceki İrem'e sorsanız hani Sony ile ileride işbirliği yapacaksın, ne bileyim böyle markalarla işbirliği yapacaksın. Ben hayatta inanmazdım. Çünkü YouTube kanalımın buralara gelebileceğini gerçekten hiç düşünmüyordum. Geçen yaz açmıştım ben YouTube kanalımı ve tamamen böyle kafa dağıtayım, işte pandemideyiz, evde ne yapacağımı bilemediğim için açmıştım.
Gerçekten buralara gelmeyi aklımın ucundan bile getiremezdim. Bu yüzden size gerçekten çok teşekkür ederim. O kadar yani gerçekten şurada çok böyle kendimi iyi hissettim. Kazandığım parayla kendime ilk kez bir bilgisayar aldım. Çünkü eski bilgisayarım belki yani beni Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Bir editi böyle 3-4 saatte yapıyordum. İşte yaptığım video siliniyordu. Sonra sıfırdan bir daha yapıyordum. Çok zordu benim için. O yüzden yeni bilgisayar aldım kendime. Ve böyle hani bu motivasyonu bilmiyorum. Kendi kendime para kazanıp bir şey yapabilmem, Sony ile böyle işbirliği yapabilmem falan. Aslında her şeyin gerçekten temelinde siz varsınız. Siz bana bu kadar destek olmasanız, bana bu kadar motive, beni bu kadar motive etmeseniz gerçekten ben bugün geldiğim yere gelemezdim. Size çok teşekkür ederim. Yani şu an kendimi anlatamıyorum. Belki ne bileyim heyecanlı olduğum için soğuk duruyor bile olabilirim. Bilmiyorum. Ama o kadar böyle şu an yani dokunsanız gerçekten ağlayacağım. Çok teşekkür ederim. Yani var olduğunuz için, hayatıma girdiğiniz için. Yani gerçekten o kadar çok kişiyi tanıdım ki bu mecra sayesinde. Çok fazla kişiyle arkadaş oldum. Ve size çok teşekkür ederim. Neyse çok duygulanmayacağım. <laughs> Yoksa vallahi ağlayabilirim. Şimdi yogaya gideceğim. Ateş elementi yogasını yapıyorum Çetin Çetintaş'ın. Bugün 5. günündeyim sanırım. Yarın Antalya'ya gidiyorum. Yani Antalya'da bile gerçekten yaparsam bu yogayı her yerde yaparım. Kendime güvenirim yani. Neyse dostlar, şimdi yoga beni bekler. Size gerçekten tekrar çok teşekkür ederim. Öpüyorum. Neyse dostiler, şimdi ben duştan çıktım. Şuna kafayı gerçekten taktım. Arkası birazcık dağınık. Kusura bakmayın çünkü şimdi valiz hazırlayacağım. Hazırlayacağız beraber. Ve o yüzden şimdi işte arkası yüzden dağıldı, birazcık eşya çıkardım. Yoga kampına yoga matını götürmeyi unutan İrem Yılmaz gittiği tatile yoga matını götürecek. İşte hayat garip, takamadım şunu da bir. Bu arada ben bu doğal taşlarımın olduğu, yani tüm doğal taşlarımın olduğu takıları falan şeyden aldım. Taşsandığım.com'dan. Şimdi valiz hazırlayacağım dediğim gibi. İkinci kez hazırlayacağız sizinle valiz. Bir önceki videomda yine vardı valiz hazırlama. Sonra Alperler gelecekler. Birazcık bahçede Alperlerle oturacağız. Zaten çok geçe kalmamam gerekiyor bugün. Çünkü yarın sabah 9:55'te uçağımız var. Yani 2 Temmuz'da. Siz bu videoyu ayın galiba 4'ünde mi izliyor olacaksınız? 5. Yeter artık, benim peşimi bırak. Yeter artık arkadaşlar.
Bırakamıyorum.
Her gün Alper Cihan arıyor.
Her gün benimle, yani yurtta benimle. Dün akşam buradaydı.
Bağımlın oldum.
Yarın uçağım var kardeşim, sal beni ya.
Bağımlın oldum. Seni bırakamıyorum.
Yok. Kulak deldirmeye beraber. Yeter bak.
Bu arada mı?
Şimdi Eyüp seni sadece uzaktan göstersem olmaz mı? Uzaktan. Eyüp kamera vloglamaya çıkmak çok istemiyor.
Merhaba.
Eyüp var burada. Şurada Alper şurada bir yerde. İşte burada yine her zamanki karakterimiz Beyza. Şöyle Türk evden böyle çok büyük ailelerde olur ya, aşırı tencereli Türk kahvesi yaparlar. Kendimi onun gibi hissettim bir sürü.
Tatlı söyledik.
Türk kahvesi. Ha, ne söylediniz?
Sürpriz. Bir sürü, bir sürü söyledik.
Merak ettim. Allah Allah. Allah Allah. Öyle son böyle keyif yapmaya geldik. Bahçeye gelince şöyle koyuyoruz her şeyi. Böyle aşağıdan indiriyorum ben. Alper ne haber lan?
Ben gözüküyor muyum?
Gözüküyorsun. Konuş sen vloglarımda. En son Haluk Levent <laughs> konserinde falan vardı.
Aynen. Bayağıdır yoktum arkadaşlar.
Aynen.
İrem zorla dedi ki gel vlog çekeceğiz.
Hemen söylüyorum. Alper İnce, Koç Ekonomi %100 burslu, Türkiye 125.si, Uluslararası Kötü çıkıyorsun.
Aynen, nasıl çıkıyorum bilmiyorum ama inşallah iyi çıkıyorum. <laughs>
<laughs> Baksana.
Neyse arkadaşlar, gerçekte daha yakışıklıyım. Böyle bir insan değilim.
Neyse ona şimdi kahve yaptırıyoruz.
Yani gördüğünüz üzere misafir. Normalde nasıl hizmet edilmesi gerektiğini biliyorsunuz ama işte İremlerin evinde misafir işi. Anladınız mı?
Hayır, dün bize geldiler.
Çünkü İrem vlog yapıyor.
Onlara çok...
Anladınız mı?
Ay, bu daha önemli bir iş.
Vlog çekiyor. Arkadaşlar Türk kahvesi tarifi yapıyorum.
Heh.
Cezvemize değil, fincanımıza.
Bu arada soğuk su olunca daha güzel köpürüyor.
Doğrudur. Fincanımıza bakın bu kadar koyuyoruz. Böyle. Böyle.
Tamam.
Kaç kişilik yapıyorsa bu kadar. Emir geldi. Emir'e de bir zoomla.
Hoş geldin Emir'cim.
Biz 5 kişilik yapacağız. O yüzden 5 bardak su koyuyorum. Ama cezvemiz küçük. Ondan dolayı 4 tane koyacağım.
3-2 yapalım bari.
Tamam, o zaman 5 tane koyacağım.
Tamam. 5 koy. 5 olan sar mı?
Peşin üzerine ekstra biraz daha koyman lazım bu arada. Çok hafif.
Yok be, gerek.
Yok ya bence.
Kahveden dolayı artıyor. Evet arkadaşlar, 5 bardak suyumuzu koyduk.
Teşekkürler.
Dünyanın en sıkıcı vlogu oluyor bu arada.
Türkiye 125.si.
Ama dünyanın en iyi kamerasıyla.
Farkındayım. Aynen.
Evet ve Türkiye'nin 125.si ve Türkiye'nin 9.
Evet,
Neyse. Burada Türkiye 125.si. Zaten seni herkes tanıyor, seni tanıyacağım. Burada arkadaşlar Türkiye 9.sü.
Merhaba.
Çapa Tıp. 5.
Güzel tutsana kamerayı.
sınıf. Işığı aynen insanlar senin... Dur ben şöyle tutayım. Ha, suratını görsün.
<laughs> İğrenç çıkıyor.
<laughs> Dostlar selam. Bilmiyorum valiz hazırlama videoları... Bir dakika bunu ayarlayamadım. Heh. Valiz hazırlama videoları sizin hoşunuza gidiyor mu bilmiyorum ama ben mesela başka... Arkadaki ışığı kapamaya çalışıyorum. Heh. Ben başkalarının valizlerini hazırlamalarını seviyorum. Özellikle böyle tatilde Şu arkadaki ışığı kapayamadım. Heh. Şimdi ilk olarak bikinilerimden başlayacağım. Şu bikiniyi Penti'den almıştım ve böyle yüksek bel o dönem ben daha takıyordum göbeğimi şunu bunu. Ve yüksek bel alınca hani göbeği daha iyi topluyor, ne bileyim beli daha şey yapıyor falan. Öyle güzel bir bikiniydi. Ben bunu 2018 yılındayken almıştım. Şu an var mıdır bilmiyorum. Bu bikinime limon ağacı diyorum. Bikinimi isimlendirdim. Bu da onun üstü ama üstünü almayacağım çünkü şu tarz bikinileri çok sevmiyorum. Onun yerine dedim ki bu sarının üstünü alırım. Böyle onunla bunu kombinliyorum. Bu da muhtemelen Penti'dir. Bu seneye kadar tüm bikinilerimi Trendyol, Penti'den alıyordum. Ama bu sene Trendyol'unki gerçekten hoşuma gitti. Ve Penti böyle son dönemlerde çok pahalılaşmış gibi hissediyordum ben. O yüzden onu şey yaptım. Neyse konu dağılmasın. Bu bikini gerçekten hayatımda en sevdiğim bikinim olabilir. Şöyle bikini, altın simleri var. Altın rengi simleri. Ben bunu İngiltere'den almıştım. Primark'tan aldım. Bu sene baktım Trendyol'da bunun benzeri de var. Eğer alacaksanız aklınızda bulunsun. Bakayım bunun altı nerede şimdi? Ve bikinilerimin hepsi böyle karışık bir yerde. Bir dakika, diğer seriyi alıp geliyor. Bir alt. Gerçekten güzel ama bu simli olması birazcık rahatsız ediyor insanı, yalan olmasın şimdi. Bunu da yerleştirelim. Bu çok klasik olan Trendyol'un bikini modeli ama gerçekten bu arada abartıyor insanlar ama bence şahsi görüşüm abartıldığı kadar var. Bu da onun altı. 3 bikini alsam yeter mi acaba? 4 alayım çünkü denize girdikten sonra benim çıkarma huyum yok. Ama denizden sonra çıkarmayı hasta olan bir sürü kişiyi tanıdım. O yüzden <sighs> olsun, yapalım. Altına, onun altı vardı bir de. Ay her şey birbirine karışmış. Şöyle bir terliğim var. Geçen Fethiye valizimden kalma. Bu terliği direkt koyuyorum çünkü yani yazlık bölgelerine giyeceğim başka. Bu kısımdan sonrasını hızlandırıyorum sıkılmayın diye. Müzikle falan yaparım. Yoksa 10 dakika boyunca bıdı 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 konuşmamı dinlersiniz. Sıkılmayın. Arkadaşlar tatil hazırlıklarını hep bir böyle zurnanın zırt dediği yer olur ya. Ben tam şu an o zurnanın zırt dediği yerdeyim. Yani hani kendimi falan hiçbir şey yapmadım. Kaşımı alacağım diyordum sözde, almadım. Oje sürmedim bile. Şimdi şöyle bir problemimiz oldu. Yerlere bakıyorum belki çıkar diye. Ben dişlerimi gıcırdatıyorum ve o yüzden birileriyle kalacakken diş plağı takıyorum. Diş plağım bayağıdır kayıptı. Sonra ben Fethiye'ye gitmeden önce yaptırdım. Ama onu galiba Fethiye'de unuttum. Ve Emir ve annem benim sesimle uyuyamıyor. Anneme daha söylemeden video çekiyordum. Çünkü ne kadar kaçabilirsem o kadar iyidir diye düşünüyordum ama şimdi anneme söylemeye gidiyorum. Plakamı Fethiye'de unutmuşum.
Anne.
Tamam, arar arar.
Kim? Sana kötü bir haber.
O ne ya?
Dur, kamera kendimi çekiyorum da.
Üstündeki ne?
Mikrofonu.
Ha.
Sana kötü bir haberim var.
Ha, söyle bakayım.
Beni seviyorsun değil mi?
Evet.
Beni tatile hiçbir şekilde atmazsın değil mi?
Ne? Söyle bakayım.
Plağımı bulamıyorum.
Ha. Ama bulamaman da iyi bir şey değil İrem. Daha yeni yaptırdık.
Değil.
Ağzına takıyor.
Şimdi bu haberi Emir'e vermeye gidiyorum. Çünkü kendilerini en kötüye hazırlasınlar. Bir dakika. Emir! Neredesin? Hazır mısınız? Dur. Beni hiçbir koşulda ablalıktan reddetmeyeceğini biliyorum.
Ama böyle bu halimi çekme.
Seni çekmeyeceğim, kendimi çekeceğim.
Ne diyeceksin ona göre?
Sana kötü bir haberim var.
Ne?
Tatilini birazcık kötü edebilecek bir şey.
Ne?
Ne olabilir tahmin et?
Diş gıcırdatma.
Evet.
Nerede?
Bulamıyorum. Benim bak gerçekten çok diş gıcırdatıyorum.
Kardeş.
Hatta böyle benimle kalanlar böyle gece rüyalarında martı görüyorlar. O ses martı sesine benziyor.
Abi sıçtık.
Ay kendimi genelde sorumsuz bir insan derim de. Yani bunu kaybetsem orada unutsam gerçekten üzülürdüm. Bir yapması zor. Yani çok zor değil de. Diş hekimine gidiyorum böyle ağzıma bir sürü şey sokuyorum, basıyorum falan, bir de pahalı. Şöyle bir şey diş plağı. Ya dişinin kalıbına göre alıyorlar. Gece yürürken ses çıkmıyor. Ay neyse buldum. Beni odadan atmayacaklar. Dostlarım ya şu an saat kaç biliyor musunuz? Saat 1'i 26 geçiyor. Benim valiz hazırlamam tam bitmedi bile. Ay şuran gözüküyor işte. Tam bitmedi bile ama artık ne yapayım yani. Koymam gereken her şeyi koydum. Cımbız bile koydum <laughs> yanıma. Daha bir şey var mı kalan bilmiyorum. Ben şurada kitabım var. Kitabımı koyayım. Şu kameramı almayacağım yanıma çünkü zaten şu anda bende Sony var. Onu götüreceğim. Neyse sizi kapıyorum şu anda. Tatil videosunda sizinle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Sizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz.